Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi moralimiz bozuk. Cumartesi pazar video paylaşamadık. Pazar günü dedim video paylaşayım. Hazırladım, yükledim videoyu. Maalesef baktım YouTube paylaşımıma müsaade etmiyor. Paylaş butonuna basıyorum. Herkese açık yapıyorum. Video yükleyenler bilir. beş saniye sonra tekrar dene. beş saniye sonra tekrar dene. İnternette problem vardır dedim. Başka internete geçtim. Onda da aynı. Şikayet edilmişiz. Belli ki spamlanıyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı da bir problem var. Beğeniye, like'a yani paylaşıma, yoruma ihtiyacımız var. Yorumlar emoji veya böyle sadece A, A, B, B tarzında bu tarz şeyler olmasın. Bir şeyler yazın arkadaşlar. Ee, bakalım düzelecek mi kanal? Ee, video paylaşmakta sıkıntı çekiyoruz, haberiniz olsun. Bundan dolayı da pazar günkü videoyu dün paylaşmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Haberlere geçelim. Efendim Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş diyor ki İmam Hatip nesli yüce bir inancın ve medeniyetin temsilcileridir. Bunun yanı sıra efendim İmam Hatipler ötekileştirmeye maruz kaldılar diyor. Başörtüsü sorununa kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bayram değil, seyran değil. Gülşen olayı da artık bitti. Niye biz tekrardan İmam Hatip'e döndük? Sebebi de şu arkadaşlar. A K P'nin elinde artık seçim meydanlarında kullanacak bir koz kalmadı. Şimdi sürekli İmam Hatip üzerinden gidiyorlar. Dikkat edin, başörtüsü üzerinden gidiyorlar. Sebebi de ne? Ola ki işte Kılıçdaroğlu atlasın bu olaya. Atlamazsa bu sefer de Kılıçdaroğlu'na diyecekler ki helalleşecektin, helalleşeceğim diyordun. Biz İmam Hatip diyoruz, başörtüsü sorunu diyoruz. Hiç konuşmadın. E bunun helalleşmesi de bu kadar. Diyelim ki Kılıçdaroğlu veya muhalefetten altılı masadan birileri bu olayı atlamadılar. Bu sefer ne yapacaklar arkadaşlar? Bu partilerin içerisinde besledikleri, kendilerinden olan adamların yarın çıkıp saçmaladığını göreceğiz. Bakın yazın bunu bir kenara. Yazın bu, bunu bir kenara çünkü A K P ne zaman sıkışsa ya C H P içerisinden ya da diğer partilerden birileri, vekiller ya da bilmiyoruz parti içerisinde gücü olanlar çıkıyor, saçmalıyor. Erdoğan da bunu alıyor, bakın, bakın bunlar helalleşiyordu sizinle, bakın deyip kullanıyor. Buna da şahit olabiliriz. Şimdi yüce yüce bir inancın bilmem neyin temsilcileri dediğin İmam Hatip liselerini ne kadar ziyaret ediyorsun?
Konuyla ilgili ne kadar bilgim var? Hı? Sayın Ali Erdoğan. A K P'li M K Y K üyesi Şamil Tayyar, bir dip temizliğe ihtiyaç var. Artık yeter, vallahi yeter. Bu nedir arkadaş diyor ya. Böyle rezillik mi olur diyor. Sedat Peker'in ifşalarının ardından artık Şamil Tayyar da ipi bayrağı aldı eline. Artık temizliyorsanız temizleyin partiyi, temizlemiyorsanız vallahi giderim mi demek istiyor. Efendim konu Ünsal Ban. Sedat Peker'in videolarında ifşaladığı Ünsal Ban önce tutuklandı. Gözaltına alındı. Sonra serbest bırakıldı. Serbest bırakıldıktan sonra sosyal medyada Ankara Kuşu diye bir hesap varmış Twitter'da. Bu hesabın sahibi Gebze'den alınmış, götürülmüş Ankara'ya, bunun evine yerleştirilmiş. Tabi bunları külliyeden de destekliyorlar, partiden de destekliyorlar, her yerden bu hesapları destekliyorlar diyor Şamil Tayyar. Bu Ankara Kuşu hesabı da Şamil Tayyar'ı FETÖ'cü olmakla suçlamış. FETÖ'cü olmakla suçladığından dolayı Şamil Tayyar da bunu FETÖ'cü olmakla suçluyor ve gözdağı veriyor. A K P içerisinde belli ki birbirlerinin artık ayağını kaydıracak seviyeye geldiler. Ve diyor ki arkadaş, ben FETÖ'cü değilim, Ankara Kuşu FETÖ'cü, bunu fonlayanlar FETÖ'cü. He. Eğer ola ki Ankara Kuşu bir daha bana saldırırsa, e, bakın bir bir hepinizi ifşalarım diyor. Aslında FETÖ'cü METÖ'cü geç bunları. Zaten hepiniz bu çarkın içerisindesiniz. Size bir şey olmadı. Siz yargılanmadınız. Siz cezaevine girmediniz. Tabii. Türkçe olimpiyatlarına giden siz. Gidip Fethullah Gülen'i ziyaret eden siz. Burs veren siz. Çocuklarını onların kolejlerine veren siz. Türkçe olimpiyatlarında yurt dışından gelen çocukları mecliste ağırlayan siz. Madem suç, sizin de yargılanmanız lazım. Gariban yargılandı. Gariban Bankasya'ya para yatırdığı için yargılandı. Ya ne oldu? Cezaevinde. Ha, bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşla konuştum. Dedi ki Bankasya'ya para yatırmak veya burs vermek veya işte gazete aboneliği veya bunların işte sendikalarına üye olmak. Bunlardan dolayı hakimler, savcılar sana ceza veremiyor. altı yıl yatarsın, beş yıl, dört yıl yatarsın diyemiyor. Bunları tutuyor elinde, bir gizli tanık buluyor. Ve bu gizli tanık bu FETÖ'cüdür diyor. FETÖ'cüdür deyince bu cezayı veriyor. Ne oluyor burada? O gizli tanığın ebesine atlayacaklar diyor. Yarın iktidar değiştiğinde, adalet geldiğinde o gizli tanıklar gelecek hakim huzuruna, onların ebesine atlayacaklar. Ona göre gizli tanık arkadaşlar, hani belki dinliyorsunuzdur. Hani verdiniz ya kırk bin liraya, elli bin liraya milletin isimlerini. Bilmiyoruz zannetmeyin. Hey yavrum hey. Yediğiniz naneleri biliyoruz. Ondan sonra da yurt dışına kaçmak için sağa sola yalvarıyorsunuz ya. Ya kaçın ama kaçtığınız yerde de sizi rahat bırakmazlar. Ya da yarın öbürsü gün adalet hukuk geldiğinde o hakimler, savcılar gizli tanıkları da çağıracaklar. Diyecekler ki gelin buyurun. Ya siz de geleceksiniz. Hakimlere beş ceza verilecekse size on beş ceza verilecek. Ona göre girenin haddi hesabı olmayacak. Bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? A K P içerisinde belli ki artık millet tedirgin, kopmalar başladı başlıyor ve ayaklarını nasıl kaydırırızın derdine düşmüşler. Sedat Peker vasıtasıyla mı? FETÖ vasıtasıyla mı? Belli ki Şamil Tayyar'ı da birileri gözden çıkarmış. Şamil de bunun farkında. Efendim Türkiye'de kişi başı milli gelir ne kadar diye sorulduğunda Recep Tayyip Erdoğan diyor ki kişi başı milli gelir dokuz bin beş yüz dolar. Türkiye'de kişi başı milli gelir dokuz bin beş yüz dolarmış. Bir hesaplama yapmışlar. Soruyorlar Erdoğan'a. Madem kişi başı milli gelir dokuz bin beş yüz dağılır, o zaman asgari ücretlinin beş bin sekiz yüz otuz doları, emeklinin de yedi bin küsür doları nerede? Şimdi adam orada kişi başı milli gelir derken siz niye üstünüze alınıyorsunuz ki? Hele emekliler size ne oluyor kardeş? Adam orada bak kişi başı derken A K P'li kişiler var. Ona oy veren kitle, o kitlelerin başında duranlar var. O başında duranların kişi başı milli geliri dokuz bin beş yüz dolar. O kişilerin üstündekilerinki on bin, onun üstündekilerinki on beş, onun üstündekilerinki yirmi. Bu olay böyle gider. Her şeyi üstünüze alınıyorsunuz. Adam sübliminal bir mesaj vermiş. Yani bunu anlamak çok mu zor? Lan adam alıyor beş bin lira asgari ücret. Gidip marketten beş litrelik ayçiçek yağı alamıyor. Gelmiş diyor ki kişi başı milli gelirimiz dokuz bin beş yüz dolar, Allah bereket versin. Sakin, sakin olmak lazım arkadaşlar. Böylelerine güzel yanaşacaksın. Ne diyor Sedat Peker abimiz? Üç evet dedirteceksin. Hava güzel mi diyeceksin. Evet diyecek. Efendim cebinde paran var mı diyeceksin. Evet diyecek. Sonra diyeceksin Erdoğan'ı seviyor musun? Evet diyecek. Ondan sonra da ağzına bir tane. <laughs> Neyse. <laughs> Neyse öyle işte. Al sana üç evet.
Efendim Diyanet İşleri'ne bir soru sormuşlar. Demişler ki vadesiz mevduat hesabına para yatırmamız ya da burada paramızı tutmamız doğru mu? Şimdi vadeli hesap farklı, vadesiz hesap farklı. Vadeli hesapta faiz varmış, vadesiz hesapta faiz yokmuş. Bu vadesiz hesap dediğimiz bizim çalıştığımız iş yerinin para yatırdığı hesap oluyor. Genelde bankaya gittiğimizde bankadaki çalışan arkadaştan duyduğumuz bu. Eğer bir yanlışlık yoksa. Şimdi diyor ki Diyanet vermiş olduğu fetvada, vadeli hesapla vadesiz hesap farklı olsa da vadeli hesap faiz verse, vadesiz hesap faiz vermese de şundan dolayı uygun değildir, kesinlikle para burada tutulmamalıdır falan filan. Sebebi de ne? Şimdi siz or- oraya parayı yatırıyorsunuz. Onlar o parayı kullanıyorlar. E onlar o parayı kullandıkları zaman birine faizli veriyorlar. İşte bu parayı faizle katlıyorlar. Sen de bu harama girmiş oluyorsun. Bir nevi ortak oluyorsun. Bu da günah. He. Şimdi burada bu fetvayı veren Diyanet'e kalkıp şu soruyu sorduğunda, efendim imam arkadaşlar maaşlarını faizli bankalardan alıyorlar. İmam arkadaşların maaşları faize bulaşıyor de dediğinde bu sefer de diyorlar ki sistem böyle kardeş neydek? Sistem böyle olduğundan dolayı mecbur. Dini konularda da böyle bir hüküm veriyorlar. Ama vadesiz hesaba geldiği zaman da kesinlikle doğru değil, dinen uygun değil. Niye? Sistem sistem diyorsunuz. Maaşı oradan almaya geldiği zaman din o sistemi kabul ediyor. Vadesiz hesaba para yatırmaya geldiği zaman niye kabul etmiyor? Ne alakası var abi? Götür evinde yastık altında tut. He, hırkız gelsin ebeni atlasın değil mi? Hey yavrum hey. Götür tut göreyim. Sanki bana Hazreti Ömer'in adaleti var. Hazreti Muhammed'in ülkesi de adaletin, hukukun olduğu bir ülke, insanların birbirine saygılı olduğu bir ülke. Millet birbirinin malını yemiyor, göz koymuyor. Böyle bir ülkede yaşıyormuş da buna göre bir de fetva veriyor. Sen bankadan o parayı çek, evine koy, öbürsü gün hırkız girsin. Hani önceden polisler işte hırsızları yakalayamıyordu da sonra başka bir birim yakalıyordu. Sonra işin içinde işte bu çete mete muhabbetinin olduğu, bazı polislerin de bunun içinde olduğu, hırsızlar o polislere şu kadar para veriyordu, ortak oldukları. Şimdi de biz Diyanetle hırsızları ortak olarak mı düşünelim? Yani böyle bir fetvanın, kardeşim yaşadığın ülkeye göre fetva ver. Yaşadığın ülkeye göre fetva ver. Bir ikincisi de şu soruyu sormam lazım. Ulan bu Diyanet TOKİ'den ev almaya geldiği zaman faizli kredi alınabilir diyen Diyanet. TOKİ daire satsın diye. Faizi helal yapan Diyanet. Ya sizde hiç mi beyin yok la? Yıllarca faiz haram diye banka kredisine bulaşmayan insanoğlu Diyanet TOKİ ev satamıyor diye faizi helal yaptı. Hala gidip siz bu Diyanete soru mu soruyorsunuz ya? He? Hala siz bu Diyanete soruyorsunuz, almış olduğunuz o fetvayı uyguluyor musunuz ya? Abi gerçekten akıl alır gibi değil ya. Vallahi billahi ya. Abi ne yapalım? E, suça bulaşıyorsak birini de ortak edelim. Saçmalamayın arkadaşlar. Saçmalamayın. Bak on beş Temmuz'dan sonra devletin polisi evlere baskın yapıyor. O evlerden altın künyeler çalınıyor, Cumhuriyet altınları çalınıyor. Daha neler neler çıktı ortaya. Bu tarz haberler çıktı ortaya. Yani bu devletin polisinde bile aralarında çürük elmalar var. Böyle bir ortamda, böyle bir ülkede yaşıyorsunuz. Evine arama için gelen bir polis bile bunu yapabilir. Sen kalkacaksın, vadesiz hesabından parayı çekip yastık altına koyacaksın. İyi. Evin adresini ver. İlk ben geleceğim. <laughs> Efendim Recep Tayyip Erdoğan'ımız, son Osmanlı İmparatorumuz, uzayın lordu, kainatın efendisi. Kişi başı milli gelirimizin dokuz bin beş yüz dolar olduğunu açıkladı ya. Tamam. Bak şimdi kendi kendini nasıl yalancı durumuna düşürüyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. İki tane haber. Bir haberde diyor ki kişi başı milli gelirimiz dokuz bin beş yüz dolar. Diğer haberde de diyor ki efendim tam on milyon dosya var. beş nokta beş milyon vatandaşımız mağdur. İcralık. Ne icrasıymış bu? iki bin T L ve altında. Vatandaş iki bin liraya kadar olan borcunu ödeyemiyor. E icra gelmiş ve reis diyor ki biz bu yükü hafifleteceğiz. beş nokta beş milyon vatandaşımızın bu mağduriyetini gidereceğiz. Bu paraları belli ki silecek. He. Şimdi reis bir önceki haberde diyorsun ki bak mantıklı düşündüğün zaman kişi başı milli gelirimiz dokuz bin beş yüz dolar. Kişi başı milli geliri dokuz bin beş yüz dolar olan bir ülkede bir vatandaş yüz on dolarlık borcunu ödeyemiyor. Öyle mi?
Şimdi burada reis kendi kendini yalancı durumuna düşürdü. Oysa ki reis yalancı mı? Hayır. Reisler yalan söyler mi? Hayır. E burada problem kimde? Sende. <laughs> Mecbur, kusura bakma, Silivri soğuk. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Ne yapayım baba? Allah aşkına ne yapabilirsin? Ne diyeceğim? Hadi buyur de. Hadi. Hadi de de göreyim de. <laughs> Yavrum. Adamlar bizimle taşak geçiyorlar. Efendim İsmail Ağa cemaatine yakın olduğu söylenen Hüseyin Çevik Hoca, Gülşen'in e, transparan kıyafetinden dolayı rahatsız olmuş. Gülşen'e diyor ki kardeşim madem güzelsin yüzünü göster. Niye e, oranı buranı gösteriyorsun? Kıçını gösteriyorsun falan eleştiriyor. Tabii ki giymiş olduğu kıyafetten dolayı ben de Gülşen'i eleştiriyorum. Eyvallah. Yani e, ben ne diyorum? Sesiyle olmuyor artık, farklı farklı şeylerle bir yerlere gelmeye çalışıyor. Bu camiada tutunmaya çalışıyor. Çünkü bizim camia, ünlüler camiası böyle. Şimdi bakıyoruz aynı hoca Kur'an-ı Kerim'den cennetteki hurilerden örnek veriyor. Tamam, bu video bayağıdır var da sosyal medyada. Şimdi Gülşen'i eleştirince direkt bu videoyu ön plana çıkardılar. Videoda işte cennetteki huriler, o birisi dünyaya tükürse dünyadaki bütün sular tadından içilmez falan filan. Kolundaki bilezikleri gösterse güneş söner, ay söner, şu olur falan. Dünyaya inse bütün erkekler onunla evlenmek için birbirini öldürür falan sayıyor böyle. İşte cennetteki huriler yetmiş kat kıyafet giyecekler, her birisiyle ilişkiye gireceksin affedersin, sonra tekrardan bakire olacak falan. Bu sohbet anlatıyor ya camide veya şeyde. İşte göğüslere kadar gitmiş tomurcuk memeli falan. Şimdi eleştiriyoruz. Tamam. Adam çıkıp dese ki bize ya kardeşim beni ne eleştiriyor? Kur'an'ın mealinde ne yazıyorsa o. Şimdi bakıyorum Nebe suresi ayet otuz bir ile otuz dört bu e, meallere bakıyoruz. Meallerde Diyanet'in eski mealinde diyor ki işte cennete gidecek erkeklere yaşıt kadınlar diyor verilecek. Yeni mealde de bir bakıyoruz abi şeyden bahsediyor. Bu kadını anlatmış şöyle olacak. İyi de eski mealde yani kadının orasını burasını anlatmıyordun da yeni mealde ne buldun da kadının orasını burasını anlatıyorsun? Ya gerçekten <laughs> biraz tuhaf bir durum var ortada. Tercümesi doğru düzgün yapılıyor mu acaba?
Ya acaba gerçekten tercümesi doğru düzgün yapılıyor mu? Bir ikincisi de e, şunu düşünüyorum arkadaşlar. Yıllarca bizim çocukluğumuzdan beri hocalarımızın bize cenneti ve cehennemi anlatma tarzı hep budur. Efendim dünyada işte harama bulaşmayın, gidip cennette zaten size huri verilecek. Bir adama yetmiş huri, seksen huri falan böyle cehennemde ne olacak, cızbız yapacaklar, oramızdan sokacaklar, buramızdan sokacaklar. Birinci kata gideceksin, şu var, ikinci. Ya kardeşim, benim cennetle cehennemle korkutulma, bak dünyada böyle yaşarsan sana cenneti verecekler deyip tamam mı, avutulmaya ihtiyacım yok ki benim. Bana dünyada yaşayabilmem için ahlaklı, edepli, düzgün bir insan olmamı, işte milletin karısına kızına bakmamamı, bunun ahlak çerçevesinde anlatılması gerekiyordu. Tamam mı? Haram işlemememi, kul hakkı yemememi, bunların hepsinin bana ahlak çerçevesi içerisinde anlatılması gerekiyordu. Ahlaklı bir insan böyle olur. Böyle olmalıdır. Ama bize cennet cehennem üzerinden anlatıldığı için millet de diyor, madem huri verecekler nasıl olacak? Adam da diyor bak tomurcuk Mehmet. Götü böyle. <laughs> O böyle falan. İş, iş şeye giriyor. O zaman da kuru götlüler ayaklanacak. Diyecek niye lan biz cennete giremeyecek miyiz? Bizim götümüz kuru diye falan. Yani <laughs> işin içinden çıkamazsın. Bakın ben burada Kur'an'la falan dalga geçmiyorum. Ben burada çocukluğumuzdan beri maalesef bizi böyle anlatıla anlatıla bu hale geldiğimizi söylüyorum. Bunlara gerek yok. Bir insan dünyaya geldiyse dünyada yaşama kuralları vardır. Bu illa ödül cennet diye böyle yaşamayacak. Ceza cehennem diye böyle yaşamayacak. Kural budur kardeşim. Ahlak kuralları vardır. Bunlar bize böyle anlatılmadı. Cennetle cehennemle anlatıldı. Ve karşılığında da alttan gelen nesillerde böyle oldu. Oradakiler nasıl olacak? Ulan adam gitmiş mi lan? Tercümede o yazıyor, mealde o yazıyor. Ya yanlış meal tercüme ise? E Cübbeli Ahmet teke tek programına çıkıyor. Orada soruyorlar bir şey. Kardeşim yanlış tercüme etmişler diyor. Bakın burası da var, şurası da var. E belki bunu da yanlış tercüme ettiniz. Belki tomurcuk değil. <laughs> Yani <laughs> Ömer Hayyam mıydı? Bir şey var ya işte cennette şaraplar var diyorsun, cennet meyhane midir? İşte e, kadınlar var diyorsun, cennet kerane midir falan. Ya abi çok basit gerçekten. İnandığımız dinin içerisinde bu şeyleri çok basit bir şekilde ele alıyoruz.
Hele takıldığımız, ulan insan gibi yaşayamamışsın. Yaşadığın ülkede Müslümanım deyip inanç sahibi olduğun halde birbirine saygı duyamıyorsun, sevemiyorsun, birbirine sarılamıyorsun, menfaatsiz, karşılıksız gitmişsin cennetteki hurinin şekli nasıl olacak? E? <laughs> Salak lan bunlar. Vallahi billahi ya. <laughs> Lan güzel konuştum va. Vallahi güzel konuştum. Efendim C H P'li Gürsel Tekin gerekirse H D P'ye bakanlık verilebilir diyor. Çünkü seçimi kazanmış bir parti diyor. Bunun üzerine o ortalık karışıyor. A K P'liler sazı alıyor eline. Bakın görüyorsunuz bakın. H D P'ye bakanlık vermek vatan hainliğidir diyor. Tepki gösteriyorlar. Tabii. Cumhur İttifakı kesinlikle buna müsaade etmez. Bunlar ne böyle? Bakın masa altından beraber yürüyorlar diyorlar. Bir dakika. H D P'ye bakanlık vermek vatan hainliği ise Ahmet Davutoğlu döneminde A K P'deyken tabii H D P iki tane bakanlık almış. Birisi Avrupa Birliği Bakanlığı, birisi de Kalkınma Bakanlığı. Şimdi bu iki bakanlığı H D P'ye veren A K P vatan haini o zaman. Doğruya doğru. Madem ortada bir vatan haini var. Eğer H D P'ye bakanlık vermek vatan hainliği, o zaman kim vatan haini? İki bakanlık veren kim? A K P. Değil mi? A K P'li arkadaşlar. Ya beyin bedava. <laughs> Yavrum ey. Diğer taraftan tabii tepkiler gelince Meral Akşener de diyor ki bizim olduğumuz yerde H D P olmaz. H D P'nin olduğu yerde biz olmayız deyip kesip atıyor. Yani H D P'li seçmen umurumda bile değil. Ne haliniz varsa görün kardeşim. Bizden uzak durun diyor. A K P'li seçmene oynuyor. Yani seçim garantiymiş gibi, yani seçimi kazanacak belli. Artık o, o, o moda girmiş. Seçim bende, A K P'li seçmen de bana oy verecek. H D P'nin altı milyon yedi milyon oyu belki bilmiyorum belki sekiz dokuzdur. Umurumda bile değil diyor. Şimdi diğer açıdan baktığımda da ya kardeş C H P, C H P'den bir milletvekili veya işte Gürsel Tekin C H P'li bir isim diyor ki kardeşim H D P'ye bakanlık verilebilir. Bir bu taraftan da bakıyoruz Meral Akşener diyor ki hayır bizim olduğumuz yerde olamaz. Bir kriz var. Bir kriz var ortada. Veya bir kriz oluşturmak isteyenler var. Maalesef bu, bu tarz konularda açıklama yapılacaksa Gürsel Tekin sen niye açıklama yapıyorsun? Sen niye açıklama yapıyorsun? Bu soruyu Kemal Kılıçdaroğlu'na sorsunlar. Bu soruyu Meral Akşener'e sorsunlar. Bunlar cevabını versin. Bu soruları size sorup bir zamanlar Erdoğan'ın yaptığı taktiği yapıyorlar. Siz diyeceksiniz ki H D P'ye bakanlık verilebilir. Tepkiler gelecek.
Tepkilere göre hareket edecekler. Eğer çok tepki gelirse kesinlikle vermeyeceğiz. Eğer az tepki gelirse neden olmasın deyip göz kırpacaklar. Bu böyle. Bir açıdan da bakıyoruz, Kemal Kılıçdaroğlu aday olur musunuz diyor. Eğer altılı masa karar verirse benim adaylığıma ben hazırım diyor. Ol baba ol. Sen de ol. Sen de ol. Sen de ol. Ol da bakalım ne oluyor. Vallahi yani gidişat o. Bir taraftan Abdullah Gül'le bizi korkutuyorlar. Abdullah Gül aday olur mu olmaz mı? C H P'liler gitmiş Abdullah Gül'e. İşte Fehmi Koru muydu? Birisi de yazmış köşesindeki birileri Abdullah Gül'ün aday olmasından korkuyor falan. İki taraf açısından da düşündüğümüzde sol kesimden de korkanlar var, e sağ kesimden de korkanlar var deyip bir nevi sol kesime Abdullah Gül'ü aday gösterin. Heh, Abdullah Gül aday olsun, Erdoğan'ı yener havası yaratmaya çalışıyorlar. Diğer taraftan da ki Kılıçdaroğlu diyor ki ben adaylığa hazırım. Ya Abdullah Gül ya Kılıçdaroğlu arasında gidip gelmemizi mi istiyorlar? Ya oldu olacak kardeş. Ya beni aday yap. Beni yap, hepiniz rahatlayın. Valla. En azından o saraya bir tane fakir çıkmış olur. Bin odalı saray, her gün bir odasında ooo, püfür püfür. Her yer klima. Osmanlı. <laughs> Lan oğlum ya. Belli ki bu iş olmayacak. Bu altılı masa seçime doğru daha çok çatırdar. Şimdiden böyle başladılarsa. Evet arkadaşlar, bugünlük haberlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. İnşallah cennette hepimiz böyle tomurcuklu... <laughs> Ya şu videoların yüklenirken problem olması canımı sıktı, bayağı bir moralim bozuk. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. İnadına beğenin, inadına paylaşın. Onlar sesimizi kısmaya çalıştıkça siz paylaşın. Onlar kısmaya çalıştıkça siz paylaşın. Umarım düzelir.